Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tek kişilik public server nasıl açabileceğinizi anlatacağım. Şu an telefondayım, hatta bakın, çünkü PlayStation'da ana menüleri göstermem gerekecek. Çünkü PlayStation buraları e, çekmediğinden dolayı video kaydında, o yüzden telefondan çekiyorum. Kusura bakmayın, birazcık kalitesiz olabilir, sesim de tuhaf geliyor olabilir. Öncelikle arkadaşlar, PlayStation dört ve PlayStation beş üzerinden oynayıp para kasmakta sıkıntı çekiyorsanız benden para paketi satın alabilirsiniz. Hemen açıklama kısmında ve yorumlar kısmında mağazanın linki mevcut. Oraya giderekten istediğiniz tüm paketleri inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Tüm merak ettikleriniz, almak istediğiniz paketlerin açıklama kısmında yazıyor, haberiniz olsun. Tek kişilik public server açacağız. Bu söylediklerim PlayStation dört için de geçerli, beş için de geçerli, Xbox için de geçerlidir. Ee, bilgisayarı bilmiyorum. Hani bilgisayarda bu şekilde bir ayar varsa aynı şeyi onda da yapabilirsiniz. Gördüğünüz üzere yirmi dört kişilik bir public odadayım şu an. E, public server'dayım ve burada görev yapmak isterseniz, para kasmak isterseniz sizi rahat bırakmazlar arkadaşlar. Çünkü rahat bırakmak istemiyorlar. Daha doğrusu eğlenceli geliyor. Ben gözüküyor muyum bu arada? Gözükmüyor muyum lan? <laughs> Ekran siyah olduğu zaman gözüktüm mü acaba? Ee, o yüzden tek kişilik public serverlar çok güzel. Ya, tamam, Invite'da da evet görev yapılabiliyor. Friend Station'da da artık görevler yapılabiliyor ama ee, fazla para vermiyor. Yani atıyorum ki public server'da kazandığınız kadar ne yazık ki size sattığınız zaman eşyalarınızı para vermiyor. O yüzden tek kişilik public server her zaman önemlidir. Öncelikle menüye geliyoruz. Buradan ayarlar. Güzel çıkıyor değil mi lan? Çıkıyor değil mi? Aynen. A. A'ya geliyoruz arkadaşlar. İsterseniz LAN kablosuyla bağlanın, isterseniz e, Wi-Fi ile bağlanın. Hiç sıkıntı değil. İnternet bağlantısını ayarla. Ben LAN kablosuyla bağlandığımdan dolayı arkadaşlar en başta zaten Kenan diye çıktı. O Kenan LAN kablosu. Burada PlayStation dört üzerinden yapıyorsanız zaten e, PlayStation dört üzerinden anlatmama gerek yok. İnternet bağlantısını ayarla diyorsunuz. Oradan işte gidiyorsunuz. E, LAN kablosu, özel seçenek, özel bağlantı kur, özel bağlantı kurduktan M T U ayarına gelmeniz gerekiyor. Ama peki ben buradan nasıl M T U'ya geleceğim? PlayStation beşte herhangi bir M T U ayarı yapabilmek için e, herhangi bir şey söyle sormuyor. Yani özel ayar yapmak için ne yapmanız lazım? Bunu sormuyor. Bunun için de arkadaşlar bağlı olduğunuz LAN kablosunu bir kere basıyorsunuz Options'a. Buradan gelişmiş ayarlar, gelişmiş ayarlardan M T U ayarlarına geliyorsunuz. Bunu manuel yapıyorsunuz. Manuel yaptıktan sonra M T U bin beş yüz çıkıyor, tamam mı? Bunu silin. Buraya yedi yüz doksan beş yazın. İlk başta zaten gösterdim size public server dedim. yirmi küsur adam var. Yani benim internetimde herhangi bir sıkıntı yok. Ee, onu göstermek amaçlı ilk baş onu yaptım. Şimdilik de bu M T U ayarını bin beş yüzden, hepinize bin beş yüz bu. Yani yedi yüz doksan beşe çekiyorsunuz ve bitti diyorsunuz. Bitti dedikten sonra tamam diyorsunuz. Tekrardan ağınıza bağlanacak. Ağa bağlandıktan sonra da online'a bağlanacağız. Evet, bağlandık mı? Bağlandık. Her şey giriş yapıldı. Tamam, buradan oyuna geliyoruz.
Online. Go. Birazcık yüklenmesi daha uzun sürebilir ama tek kişilik public server size atacak arkadaşlar. Ee, bunu yedi yüz doksan beşte unutursanız büyük ihtimalle, e, hep artık şey olacak, hani tek kişilik public server'a gireceksiniz ve de, e, büyük ihtimal diğer online oyunlarda sıkıntı yaşayabilirsiniz. O yüzden işiniz bittikten sonra o M T U ayarını yedi yüz doksan beşten bin beş yüze almayı unutmayın. Aynı yerden yapıyorsunuz. PlayStation dört için de aynı şekilde. Bu PlayStation dörtte zaten direkt LAN kablosunu özel mi kullanmak istersin işte yoksa normal şeklinde mi olsun diye bir soru soruyordu hatırladığım kadarıyla. Ben PlayStation beş üzerinden gösteriyorum şu an. Onu da aynı şekilde M T U ayarını bulduktan sonra onda da aynı bin beş yüz zaten. Onu da yedi yüz doksan beşe çekip, e, oyunu açtığınız zaman tek kişilik public server'ınız açılmış olacak. Burada birazcık bekleyelim. Bu süre bekleme süresi PlayStation dörtte daha uzun sürebilir arkadaşlar. PlayStation beş biraz daha hızlı açıyor. Evet, bakalım tek kişilik odaya düştük mü? Eğer ki tek kişilik odaya düşmeyecek. Bak şu an bakmıyorum. iki üç kişi varsa anlayın ki onlar da M T U'sunu düşürüp sizin gibi tek kişi public server açmış olan insanlardır. Bakıyorum kimse yok. Gördüğünüz gibi public bir kişi. Ha şimdi diyeceksiniz ki yalan dolan şansa bağlı oldu. <laughs> Hemen bir daha yapalım. Public session tıklıyorum. Açılsın bakalım. Bir daha aynı şekilde tek kişilik odaya düşecek miyiz? Bu şekilde tek kişilik oda açabilirsiniz. Yani gerçekten çok kolay. Herhangi bir sıkıntı da yok. Hani, e, oyun içi bir şey de yapmıyoruz. E, ban gibi korkunuz da olmasın arkadaşlar. Bu şekilde tek kişilik public server'ınızı açabilirsiniz. Arkadaşınızı çağırabilmek için de, e, arkadaşınıza invite attığınız zaman arkadaşınız otomatik olaraktan katılabilir. E, veya arkadaşınızın hani M T U ayarını değiştirmesine gerek yok. Bir kişinin değiştirmesi yeterlidir. Eğer ki başka bir kişi katılırsa public server'ınızı atarsınız zaten. Evet, tekrardan oyunumuz açılıyor. Evet, yataktan bir kalksın benim Goril Bey. Evet, bakıyoruz. Ve public bir kişi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kadar basit yani. Ama söylediğim gibi, hatta videodayken de yapayım. İşiniz bittikten sonra buraya gelip gelişmiş ayarları M T U'yu bin beş yüz yapın ki bunu unutmayın. Tamam deyin. Tekrardan bağlansın ki bunu unutmayın arkadaşlar. Haberiniz olsun yani. Bu unutursanız ondan sonra dersiniz ben niye bağlanamıyorum. Hatta bunu M T U'yu manuelden direkt otomatiğe çekin. Daha iyi olsun sizin açınızdan. Bu şekilde de, e, ayarı düzeltmiş oluyoruz. M T U'yu bir yedi yüz doksan beş sekiz yüz yaptığınız zaman bu şekilde tek başınıza oda açabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bin beş yüze aldım. Otomatik olsun. Zaten otomatikti kendisi. Evet, bu videomuz da buraya kadar olsun. Ayrı görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Hoşça kalın.